Arkadaşlar merhaba. Seyit Yalçın'la Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Bu videoda geçtiğimiz hafta Türkiye geneli uygulanan 3D yayınlarına ait deneme sınavının AYT matematik bölümündeki hatalı polinom sorusuna ilişkin bilgiler vereceğim. Bu soru yayınlandı, insanlar çözdü, video çözümü yapıldı ve herhangi bir yerde bir itiraz görmedim ama ısrarla söylüyorum, bu soru hatalıdır. Önce soruyu konuşalım, sonra buradaki kavramsal yanılgıyı konuşalım ve devam edelim. Şimdi soru şöyle. A, B birer gerçel sayı olmak üzere. Şimdi burada iki tane kilit şey var bak. 7 terimli Px eşittir x çarpı x eksi 1 üzeri a polinomunun terimlerinden birisi b çarpı x üzeri 5'tir. A artı b kaçtır? Ben aslında bu videoyu çekme amacım arkadaşlar soru çözmek değil. Önce şunu bilin. Bu soruyu şimdi çözerken hem öğrenci arkadaşlarımız hem öğretmen arkadaşlarımız yaygın olarak hem de video çözümü yayınlandı. Oradaki çözen arkadaşlarımız şöyle çözdüler. Yaygın beklenen çözüm. Şimdi şöyle arkadaşlar, temel bir bilgi. X artı y üzeri n açılımında şu kavramlar önemli bak. N artı bir terim vardır. Tamam mı? N artı bir terim vardır. Yani n 1 olursa 2 terim, kare olursa 3 terim değil mi? X kare artı 2x artı y kare. N artı bir terim vardır. Dolayısıyla şu terimi ben burayı açtığım zaman burada a artı bir terim vardır. X de hepsine dağılır. 7 terim var deniyorsa çözenler böyle çözdü. Demek ki a 6'dır deyip sonra da x üzeri 5'li terimin katsayısını bulup cevabı buldular. Ama yanlış. Yanlış olan nedir? Şimdi oraya gelelim. Yanlış olan nedir? Burada arkadaşlarım, şimdi soruya döneceğim. Şu. Bir polinom tanımlanırken arkadaşlar polinom lafı çok önemlidir bak. Şöyle bir soruyla başlıyorum. İyi dinleyin, tamam mı? Ama arkadaşlar sizi ikaz ediyorum. Lütfen öğretmen arkadaşlarımız için de öğrenci arkadaşlarımız için de lütfen itiraz etmek için silahınızı böyle işte çekecek modda dinlemeyin. Anlamak için dinleyin. Şimdi Px eşittir x üzeri 7. Yazıyorum buraya. Polinomunun, şu laf çok önemli bak. Kaç terimi vardır? Şimdi videoyu durdur ve bunu düşün, oldu mu? Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bak ben bunu daha önce bir shorts videosunda bir benzerini sordum. Bir grup dedi ki bak şöyle yapayım. A şıkkı B şıkkı. A şıkkı cevap 1'dir. B şıkkı cevap 8'dir.
Ve insanlar böyle kabak gibi ortadan yarıldı, tamam mı? İşte şimdi durum şu. Eğer şurada polinom yazarsa ve yazmazsa iki farklı durum vardır. Bak şimdi bir soru daha yazacağım ve ondan sonra cevaplayacağım. Px eşittir x üzeri 7. Tamam, x üzeri 7. Cebirsel ifadesinin diyelim şöyle. Kaç terimi var? Şimdi arkadaşlar açıklamaya başlayacağım. Eğer sorumuz cebirsel ifadesinin diye sorulursa sorunun cevabı 1. Polinomunun diyorsa o zaman cevabınız 8'dir. Şimdi hala px eşittir x üzeri 7 polinomunun kaç terimi vardır sorusuna bir cevabını veren arkadaşlarımız varsa onlara şimdi bir soru daha soracağım. Hazır mısınız? Şimdi o soruyu soruyorum bak. Px, madem şöyle diyenler vardıysa içinizde px eşittir x üzeri 7 polinomunun bir terimi vardır diyorsanız, başka da terim yok yani sadece x üzeri 7 vardır diyorsanız o zaman ikinci sorum geliyor. Px eşittir x üzeri 7 polinomunun sabit terimi kaçtır? Dur dur düşün. Şimdi bu soruya hepinizin 0 cevabını verdiğini biliyorum ben. X'e 0 yazarım. P0 0. Peki. Sabit terimi 0'dır dediniz bak. Az önce ben bir şey sordum. Bu polinomun kaç terimi vardır dedim. Dediniz ki bir terim var. Diyorsan o zaman ben bu polinomun sabit terimi kaçtır dediğim an vereceğiniz cevabı söylüyorum. Yoktur demeniz gerek. Çünkü bir terim var dediniz. Aha o terim burada. Sabit terim diye bir terim yoktur demeniz gerekir ki tutarlı olasınız. Ama gerçekte polinom şudur. Bak bu polinom tanımlanmış ve verilmiş. En yüksek dereceli terim 7, üssü 7 olan terim. Dolayısıyla bu polinomun derecesi 7'dir. Güzel. Ve bu polinom gerçekte şudur. 0 tane x üzeri 6, 0 tane x üzeri 5, nokta nokta 0 tane x üzeri 1, bir de 0. Tamam bak sabit terimi 0'dır diye söylüyorsun. Yoktur demiyorsun. Bir şeye yoktur demek başkadır. Sıfırdır demek bambaşkadır. Bu polinomun bir sabit terimi vardır ve sıfırdır. Dolayısıyla burada tam tamına 8 tane terim vardır. Şunu soran arkadaşlarımız da var. Haklılar, sorsunlar. Bunda hiçbir sorun yok. İşte atıyorum o zaman şöyle de diyelim. Ne onun ismi? 0 çarpı x üzeri eksi 2 de diyelim falan. Hatta şuraya 0 tane x üzeri 8 falan da yazalım diyenler.
Olabilir. Ben de size derim ki her şey tanımdır sevgili arkadaşlar. Polinomu derecesiyle tanımlarsın. Bir, polinomda zaten negatif üslü terimler olmaz. Burası olamaz. Sildik. Gelelim bu tarafa. Eğer 0 çarpı x üzeri 8, 0 çarpı x üzeri 9 vesaire gibi bir şey diyorsanız o zaman polinom dediğiniz şey matematiksel olarak, cebirsel olarak imkansız tanımlı bir şeydir. Bir parantez arkadaşlar, polinom dediğiniz şey grup, cisim, halka gibi tanımlarla beraber soyut cebirin bir tanımıdır. Tamam, burada bunlardan bahsedemeyiz. Normalde polinom dediğiniz şeydeki x ille de bir değişken falan değil. Bu matris de olabilir. Aslında şeydir o yani. Başka bir şeydir. Ama konumuz bu değil. Sizi ikaz ediyorum. Eğer bunları yazıyor olsanız polinom dediğiniz şey derecesi diye bir şey tanımlanamaz. Polinom dediğiniz şey derecesiyle bilinir. Bir de üstleriyle bilinir. En yüksek dereceli terimden sonra terim yoktur. Olunca zaten derece anlamsız hale geliyor. Dolayısıyla bu polinomun derecesi 7'dir. Evet, bu kesin. Dolayısıyla bundan aşağıya doğru gidersiniz. Nereye kadar? Sabit terime kadar. Ve burada 8 tane terim vardır. Tamam mı? Yine diyorum, şu tutarlılığı korumanız gerekir. Eğer diyorsanız ki burada bir terim var, o zaman cevabınız şu olacak. Burada sabit terim tanımsızdır, yoktur demeniz gerek. Eğer diyorsanız ki bunun yanında sabit terim sıfırdır, o zaman bilin ki burada 8 terim vardır ve öyledir. Şimdi gelelim sorumuza. Son defa söylüyorum. N'inci dereceden bir polinom demek şu demektir. A0, A1x, AN, x üzeri n. Polinom dediğiniz budur. Ve burada n tabii ki bir doğal sayı. N'inci dereceden herhangi bir polinomun şu katsayıların sıfır olması bu durumu değiştirmez. N artı bir tane terimi vardır. Bu tartışmaya açık bir konu değildir. Seyit Yalçın'ın bulduğu bir şey değildir sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Bu soyut cebirin tanımlı bir ifadesidir. Tartışmaya açık bir konu değildir. Devam ediyorum. Şimdi soruya gelelim. Bak. Artık sorumuza dönebiliriz. Şimdi bu soruda 7 terimli bir de polinom yazıyor. Şimdi burada mesele şu. Eğer şurada şu yazsaydı x çarpı x eksi 1 üzeri açılımında denseydi tam olarak durum şuydu. Biz A6'dır deyip çözecektik bunu. Ama polinomdur deyip hem de üstüne 7 terimlidir dediğin an, bak 7 terimlidir dediğin an anlarım ki bu polinom kesin kes 6. derecedendir. Bunun 6. dereceden olması için A'nın 5 olması gerekir. Tamam mı? A'nın 5 olması gerekir.
Ve A 5 olduğunda ne olur? X çarpı x eksi 1 üzeri 5 olur bu açılım. Bu açılımı da yaptığınızda Pascal üçgeni kullanabilirsiniz. Binom açılımı mantığını kullanabilirsiniz. Burada 5 olduğu için bilindik diye söylüyorum. Şöyle uzun uzadıya şu anda derdim şey değil benim. Hani binom anlatmak vesaire değil. Şu 1, 5, 10, 10, 5, 1. Nereden geliyordu bu? 1, 1, 4, 6, 4, 1, 1, 5, 10, 10, 5, 1. Pascal üçgeni. Tamam. Buradan yazabilirsiniz katsayıları. Şurada eksi olduğu için de böyle yazarsınız. Bu açılımda x üzeri 5'li terimle şuradan x'i neyle çarpınca gelir diye bakıyorsun. Eksi 5 tane x üzeri 5 geliyor. Dolayısıyla b'niz eksi 5, a'nız 5 ve bu sorunun cevabı 0'dır. Şıklarda yok. Çünkü zaten soru hazırlanırken şöyle düşünülmüş. X eksi 1 üzeri a açılımında a artı bir tane terim vardır. Demek ki a artı 1 7'dir denmiş. Sonra da devam edilmiş. Hayır. Burada polinom dediğiniz an bütün resim değişir ve sakın ola şöyle zannetmeyin. Böyle işte detay var, kafamızı karıştı. Bu bir detay değil arkadaşlar. Bu detaya karşılık gelen bir şey değildir. Bizzat tanımın ta kendisidir. ÖSYM bunu sormuş olsa itiraz eder, iptal edene kadar da uğraşırım. Şimdi bilgi tartışmalı bir bilgi değil. Bu matematikçilerin ikiye bölündüğü bir konu falan değil. Polinom budur. Terim sayısı da budur. Sizin de öğrenmiş olmanızı istedim. Yaygın bir yanlışla ortak olmak istemedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım.
بتمنى عينك وتصدق اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي.